Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler iyiyiz çok şükür. Bugün Duru'yla neler yaptığımızı anlatalım. Sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık. Biraz oyun oynadık Duru'yla beraber. Şimdi de Duru'yla beraber parmak boyası yapacağız. Duru'nun boyaları burada.
Evet.
Değil mi Duru? Neler yapacağız?
Buraya koydum.
Evet.
Bak.
Duru, ay ne kadar güzel boyaların var senin öyle. Duru, boyaların renkleri kaç tane rengi var? Hadi söyle bakalım.
Şah, yeşil, mor, kırmızı, sarı, beyaz.
Evet. Aferin. Alkış kızıma. Şimdi biz Duru'yla boyama aşamasına geçiyoruz. Görüşürüz. Şimdi Duru'yla parmak boyası yapmaya başlıyoruz.
Annem yapıyor.
Annesi yapıyor. Şimdi hangi renkli boyayalım seni?
Ama şu an istiyorum.
Siyah mı istiyorsun?
Evet.
Oo, çok güzel. Hangi parmağını boyayayım? Elini mi boyayalım?
Evet.
Tamam, elini boyuyoruz.
<laughs> Ben yapacağım.
Evet. Tamam, sen yapma, sen yapma. Ben yapayım şimdi.
Ben yapacağım.
Evet, dur. Tamam, böyle. Kaldır ama elini. Elini kaldır böyle. Tamam. Tamam. Oo, çok güzel boyandı Duru. Böyle böyle. Hayır. Aa, evet, o parmağını unutmuşuz. Tamam.
Yapacağım.
Yapıştır bakalım. Oo, çok güzel oldu.
<laughs>
<laughs> Evet Duru, çok güzel oldu. Evet. Bir daha buraya yapıştır. Ama böyle çok yapıştır. Şimdi kaldır. Aferin. Ay eli.
Yeni yapacağız.
Bir dakika. Şimdi hangi renk yapalım?
Bunu.
Beyaz mı yapalım? Beyaz yapmayalım.
Aa, bunu.
Sarı yapalım.
Evet.
Tamam. Getir bakalım. Ver senin parmağını da silelim.
Bunu yap.
Bir silelim parmaklarını da.
Evet.
Bunların renkleri birbirine karışmasın Duru kuşum.
Bunu seç.
Onu silmeyeceğiz canım. Ona karışsın, o bir şey olmaz.
Sen yapacaksın.
Hı hı, bu elini yapacağım şimdi.
Bu
Hangi renk yapacağız?
im şah parmağım şah yapamıyorum.
Oldu, evet. Parmağın siyah oldu değil mi? Yapamıyorsun.
Evet. Yapıyorum.
Hay bakalım. Islak mendilimizi silelim onun. Siyahlık gitsin.
Anne. Anne.
Hangi istiyorsun anne? Sarıyı mı istiyorsun?
Şey, evet.
Getir bakalım. Bu elini mi boyayalım? Ver elini.
Evet. <laughs>
Uzat parmaklarını uzat bakalım.
Yaptım.
Evet.
<laughs>
Evet. Çok güzel oldu. Şimdi seninle ağaç da yapalım. Bir dakika, bir dakika dur, bitmedi daha.
Yapacağım.
Bir dakika. Duru canım. Çok sabırsız. Duramıyor.
Bilmiyorum.
Evet, duramıyorsun Duru.
Hadi.
Bir dakika dur. Bir dakika anne. Dur.
Yapacağım.
Tamam. Hadi yap bakalım.
Yeter.
Oo, çok güzel oldu. Tamam. Şuraya da yapıştır. O yarım çıktı. Evet.
Bitti.
Tamam, bitti. Şimdi bunu
Bu işi hadi.
ama öyle yapmayacaksın işte. Bir kere yaptığın zaman olacak. Şimdi bunu böyle kenarıya koyalım. Duru'nun parmakları bu şekilde.
Benim parmağım.
Evet. Duru'nun parmağı. Hadi sil bakalım ellerini. Duru, hangi renk yapıyorsun?
Size.
Kızımı. Yardım edeyim mi?
Aa.
Sen mi yapacaksın?
Evet.
Tamam, yap bakalım hadi. Hı, evet, aferin.
Bitecek. Bitecek.
Tamam. Parmaklarına da sür. Aferin Duru ya. Evet, çok güzel oldu. Parmağına da sür.
Ay, hadi.
Olsun. Sileriz.
Yapıyorum.
Hı hı, yap bakalım.
Ben aldım.
Evet, sen abla oldun.
Ben yapıyorum.
Evet.
Bitti.
Tamam, parmağına da sür.
Bu.
Tamam, sür o parmağına da. Koy şöyle, şöyle koy. Tamam. Şuraya yapıştır önce. Evet. Hemen kaldırma. Bekle biraz, tamam mı? Kaldır şimdi bakalım. Evet, şimdi buraya yap. Birazcık dursun, öyle kaldır annem. Hemen kaldırma. Şimdi buraya yap.
Bitti.
Tamam. Tamam, birazcık dursun ama Duru. Olmuyor böyle. Birazcık şuraya koy parmağını. Hop. Kaldır bakalım şimdi. Bak ne güzel parmak. <laughs> Çok güzel parmakları çıktı Duru'nun.
Siz. Şimdi siz. May yapıyor.
Duru, hangi renk yapacağız şimdi annem?
May.
Mor mu yapacağız?
Bitecek.
Ay, boyaları bitecek Duru'nun. Tamam, öyle sür eline. Aferin. Tamam, o parmağındakini her tarafına sür. Evet, aferin.
Bitecek.
Aferin. Buraya da sür. Bak şöyle ver bakalım.
Dur, parmaklarını kapat. Tamam. O şekilde sür hadi bakalım. Ay, benim ellerim doldu Duru.
Hı?
Halıyı kaldırmıştım. İyi ki kaldırmışım.
Hı?
Kaldırmasaydım halı da batabilirdi.
Evet.
Evet, halı da batardı değil mi?
Evet.
Aferin benim kızıma. Aa, Duru çok aldın ya.
<laughs>
Çok aldın annem ya. Hadi bakalım. Tamam mı? Parmaklarına doğru da sür. Parmaklarına doğru. Bu parmaklarına doğru. Tamam. Bu hangi renk Duru?
Ha?
Bu hangi renk? Bu mavi Duru ya.
Mane oldu.
Mane oldu evet. Koyu mavi. Şimdi buraya yapıştır bakalım.
Bunda.
Hadi buraya yapıştır. Tamam, kaldırma. Şimdi kaldır. Şimdi buraya getir yapıştır. Kaldırma. Kalsın. Tamam mı? Şimdi kaldır. Evet. Şimdi buraya yapıştır. Kaldır bakalım. Oo, ne kadar güzel oldu. <laughs> Şimdi böyle. Oo, çok güzel oldu Duru.
Aa!
Duru hadi bakalım ne oldu?
Acıdı.
Ayağım acıdı. Hadi bakalım sil şimdi ellerini.
Bu bitti.
Hangisi bitti annem?
Bu bitti.
O bitti mi? Evet, onu da alalım buraya. Burada bunları koyacağız. Kurusun. Duru'nun bu da parmakları. Akşama kime göstereceğim bunları Duru?
Babama
Evet, babasına gösterecek. Islak mendille başa çıkamadık. Ben de bez getirdim. Islak bez. Islak bezle siliyoruz ellerini artık Duru'nun. Hadi bakalım beyazdan al. Duru beyaz kuru mu?
göre değil.
Aa, birazcık kurumuş sanki bu beyaz Duru. Getir bakayım. Evet, çok güzel oldu.
Ben yap.
Ah, sen al yap bakalım. Ben sileyim ellerimi. Ben karışmıyorum o zaman. Bu hangi renk Duru?
Kışın. Biraz.
Beyaz mı?
Evet.
Çok güzelmiş.
Ha?
Çok güzelmiş rengi.
Güzel.
Güzel mi rengi?
Evet. Biraz. Bitmez. Benim parmak boyam bitmez.
Bitsin. Alırız yine. Evet.
Çoktan alacağız.
Evet. Nereden alalım?
Bizden çok işten alacağız.
Kimden alacağız?
İşten alacağız.
Kim alacak işten?
İşten alacağım.
Kim alacak işten?
Sen işten boyu parmak boyu alacaksın.
Tamam. Babana söyleyelim, baban alsın mı?
Evet.
Tamam.
Bitiyor.
Bitiyor mu?
Bitmiyor.
Bitmiyor mu? Tamam artık hadi yap bakalım. Hadi.
İşinden süreceğim.
Hadi. Hı hı. Sonra en son artık yeşili süreceksin ve bitiyor artık.
Bitiyor.
Evet, hadi bakalım.
Biz yola gideceğiz.
Evet, yola gideceğiz. Yolda Duru'nun bir sürü kankası var. Duru kankalarıyla oyun oynayacak.
Evet.
Evet. Hadi bakalım. Buraya, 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 buraya yapıştır. Buraya yapıştır. Aferin Duru'ya. Hadi bakalım kaldır. Ay, dur yardım edeyim sana. Hadi bir dakika buraya.
Ay falan.
<laughs> Banan. Buraya. Çok yakın yapıştırdın ama olsun, hadi bakalım.
Bak.
Buraya da yapıştır. Hemen kaldırma. Biraz böyle bekle. Şimdi kaldır. Tamam. Bir daha buraya yapıştır. Bakalım olacak mı o da. Tamam, kaldır bakalım. Oo, çok güzel oldu.
Bu yukarıya bir
Ne yapıyorsun Duru? Hangi rengi boyuyorsun bu sefer de?
işi
Yeşil. Tamam. Ne kadar güzelmiş senin yeşilin öyle.
güzel
Güzel. Bundan sonra beyazla boyamayalım Duru. Beyaz çıkmıyor fazla.
çıkmıyor.
Evet.
Sihirden yaptık.
Biz siyah da yaptık.
İşi yapıyoruz.
Tamam, yeşil yapıyoruz. Sonra ne yapacağız? Nereye gideceğiz biz?
Yoya akışıma gideceğiz.
Evet. Evet, arkadaşına gideceğiz. Senin arkadaşların var mı Duru?
Var.
Kaç tane arkadaşın var senin?
İki.
2 tane mi?
Evet.
İsmi ne?
Okulda akı'dan var. Öğütten var.
Kimden var?
Okulda öğütten var.
Arkadaşın.
Öğütten.
Oha, okulda öğretmen var.
Evet.
Evet.
Benim.
Sen okula gittiğin zaman senin de öğretmenin olacak.
Ha.
Evet.
Olsun.
Olsun mu?
Evet.
Öğretmenini üzecek misin?
Ha.
Öğretmenini üzecek mi?
Ha.
Üzmeyeceksin değil mi?
Evet.
Öğretmenin ders verince derslerini yapacak mısın?
Yapacağım.
Aferin benim kızıma.
Onu üzmem.
Aferin.
Seni sen işe gideceksin.
Evet.
Ben okula gideceğim.
Evet.
Karnım.
Kendin gideceksin okula. Aferin.
Sen de anlıyorsun.
Gelmeyeyim mi ben okula?
Evet.
Tamam, gelmeyeceğim okula ben.
Sen anneye oku büyüke
Heh.
okuya git. Büyüke.
Büyük okula mı gideyim ben?
Evet.
Tamam, büyük okula gideyim ama ben işe gideceğim. İşe gideceğim.
Hadi.
Hadi. Sen okula mı gideceksin?
Evet. Bak.
Oo, aferin.
Çocuk koyun.
Büyütüm. Okula gideceğim.
Aferin.
Orada pebe var.
Ne?
Pebe okul var.
Pembe okul var.
Evet.
Ay aferin benim kızıma. Pembe okul var.
O. Diyorum.
Hadi yapıştır bakalım Duru. Aa, oraya mı yapıştırdı?
Evet.
Aa, çok güzel oldu. Şimdi kaldır bakalım elini. Oo, buraya da yapıştır.
Evet.
Kaldır. Şimdi buraya yapıştır. Aferin sana. Oley.
Beyazın üstüne yapışacağım.
Beyazın üstüne mi yapıştırmak istiyorsun? Yapıştır bir tane de beyazın üstüne.
Bunun.
Ona yapıştırma artık. Karışır çünkü o daha kurumamış. Tamam, kaldır. Tamam. Dur gösterelim şimdi. Duru'nun küçük parmakları da burada.
Anne! Anne!
Evet.
Bir tanesi.
Kaldı mı? Olsun, batsın üstün. Çıkarırız.
Bir tanesi kaldı.
Kaldı mı? Dur. Dur, dur, dur.
Buraya koy.
Aa, dur, senin önlüğünü giydirseydik keşke, boya önlüğünü. Unuttuk.
Aa!
Aa, ne oldu? Yapıştı mı?
Evet.
Duru'nun parmak boyaları da bu şekilde. Değil mi Duru?
Şikişe, şikiye.
Evet. Sonra tekrardan görüşürüz.
Bye bye. Biz see
Biz Duru'yla oyun oynadık. Boyama yaptık. Şimdi mutfağa girdim. Kayınvalidem geldi. Geleceği belli değildi. Bize sürpriz yaptı. Şimdi mutfağa geldim. Yemek hazırlıklarına başlıyorum. Kremalı tavuk yapacağım. Bu değişik bir şey. Kaşarlı, kremalı. Tavuk Dünyası'nın kekiklim diye bir şeyi, bir menüsü var. O menüsünden yapacağım. Bölürcem vardı. Bölürcemi haşlamaya bıraktım. Temizledim. Makarnamın suyunu da koydum. Şimdi tavuğumu da burada soslamıştım önceden. Beklettim 2 saat falan. İçine kekik koydum, sarımsak koydum, tuz koydum. O şekilde yapacağım. Ama sarımsağı böyle çok az, çok az. Hemen böyle bir rendelemekle o kadar. Tuz. Şimdi bunları yapım aşamasına geçiyorum. Şimdi tavamı koydum. Tavamın altını açıyorum. Tavam kızacak. Kızdıktan sonra iyice kızması gerekiyor. Ondan sonra tavuklar üzerine dökeceğim. Suyum da burada kaynadı. Makarna suyu. Makarnamı koyuyorum. Hemen. Makarnayı hepsini bir paketi yapmayacağım. Çünkü bize çok gelecek. O yüzden yarım paket makarna yapıyorum. Şöyle.
İçine birazcık tuz atıyorum suyuna. Sonra biraz da yağ gezdiriyorum birbirine yapışmaması için. Tavsiye ederim. Ay, kapakları karıştırdım. Pardon. Kapatıyorum makarnamı. Ölmeye pişsin. Şöyle hemen bir tanecik tavuk alayım şöyle. Birazcık daha ısınsın. Şimdi tavam kızdı. Kızgın tavaya tavuklarımı atıyorum. Evet, kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Tavuğum oldu. Suyunu çekti. Şimdi kremamı da açtım şöyle. Yarım paket içine krema koyuyorum. Ne oldu annem?
Ay. Bakın.
Şöyle bir iki bununla döndürdükten sonra üzerine de kaşar peyniri. Şimdi kaşar peynirimi de
Babaanne.
şöyle şunu şekilde yaydırayım.
Nene.
Şöyle de kaşar peynirimi koyuyorum üzerine.
Babaanne bizim yemek var.
Bu şekilde. Kısık ateşte. Kapağını da kapatıyorum. Kaşarlar eriyene kadar tutuyorum. Makarnam oldu. Makarnamı da süzdüm. Ocağın altını açayım. İçine şöyle yağ koyuyorum.
Baba.
Tereyağı koyuyorum.
Baba.
Eridikten sonra kremayı da içine de koyacağım.
Böyle ocağımın altında kapatıyorum. Bu şekilde sıcaklığıyla beraber kaşar da erimeye başladı. Suyuna margarinimi koymuştum. Tereyağımı koymuştum pardon. Tereyağım erisin. Eridikten sonra içine yarım paket kremayı koyacağım. Bu arada börülcem de pişti. Onu da sosladım. Sarımsaklı kendimize, anneyle ikimiz yiyoruz. Eşim yemiyor sarımsak. Margarin diyorum yine. Tereyağım eridi. Şimdi yarım pakette kremayı içine atıyorum. Bu şekilde karıştırıyorum. Kaynamaya başlayınca da şimdi makarnamı süzdüm zaten. Makarnamla beraber karıştıracağım. Şimdi makarnamı da içine koyuyorum. Birazcık da tuz atıyorum içine. Zaten makarna olurken atmıştım suyuna tuz. O yüzden fazla atmıyorum. Şöyle karıştırıyorum. Soframız da bu şekilde böyle hazır. Şimdi bize afiyet olsun. Yemekten sonra görüşürüz.
Bitti.
İkinci günden herkese merhaba arkadaşlar. Sabahleyin biz kalktık. Eltimler aradılar. Biz geleceğiz kahvaltıya diye. Geldiler, hep beraber kahvaltı yaptık. Kahve içtik falan. Kısır yaptık sonra. Çocuklarla birazcık oynadık. Çok güzel böyle bir günümüz geçti. Biraz bugün hava sıcaktı ama şimdi de böyle bir rüzgar çıktı. Bizim burada devamlı rüzgar çıkıyor zaten. Evimizin arkası top sahasıydı. Daha önce de göstermiştim diğer videolarımda. Şimdi top sahasına çıktık. Duru'nun arabası var. Duru'yla Doruk'u arabasına oturtup gezdiriyoruz. Şimdi Hakan'la amcamın oğlu var, kuzenim var. Onlar da arabayla beraber çocukları getiriyorlar. Tekrardan görüşürüz. Duru'yla Doruk'u çıkardık böyle. Efendim anne.
Ay Doruk'a bakar mısınız? Çocuk yattı. Çocuk yattı.
Doruk bay bay.
Öyle. Allah. Ne oldu anne? Duru ne oldu? Duru, Duru. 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 Duru.
Çok dertli.
Biz çocukları gezdirdik bahçede. Sonra eve geldik. Yemeğimizi yedik. Mutfağı falan topladık. Şimdi de Nescafe yapıyorum. Birer Nescafe içelim dedik. Türk kahvesi içmiştik gündüz. Şimdi çocuklar da uyudu. Duru zaten bütün gün uyumamıştı. O yüzden uyuması iyi oldu. Ama şimdi uyuduğu için de artık akşama gece uyumaz, uyanır. Biz böyle fincanla içeceğiz 4 kişi. Böyle bu bardaklarla da Volkan'la kayınvalidem içecekler. Onlar fincanı istemediler, bunlara yap bize dediler. Ben de onlara yapıyorum. Ben Nescafe'yi fazla tüketmiyorum. Nescafe'yi fazla sevmiyorum. Türk kahvesini daha çok seviyorum. Çünkü şimdi Türk kahvesi içen olmadığı için ben de artık onlara uydum. Bugünlük Nescafe içiyorum. Şöyle kahvelerimiz de hazır. Şimdi bize afiyet olsun. Ben de videomu burada sonlandırıyorum. Videomu buraya kadar keyifli izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimlerin gelmesi için de zili açarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.